Bir an için kendini mutlak bir sessizliğin içinde hayal et. Çevrendeki her şey sakin, hareketsiz, adeta zamana hapsolmuş gibi. Ama içeride bir ses var, durmadan fısıldayan, susturulamaz bir uğultu. Bu ses, bilinçaltının sana bir şey anlatmaya çalışması. Önemli bir şey, yaşamın için hayati bir mesaj. Hayatımız boyunca bu içsel sesi çoğu zaman duymamazlıktan geliriz. Dış dünya dikkatimizi dağıtır. Gürültülü, ısrarcı, bitmek bilmez bir telaş içinde bizi sürükler. Günlük alışkanlıklar, sosyal baskılar, başarı arzusu içinde kayboluruz. Ama tüm bunlar olurken en önemli bağlantımızı, kendimizle olan bağımızı ihmal ederiz. Peki bu kopukluk bize neye mal olur? İçimizdeki ses daha yüksek sesle yankılanmaya başladığında ne yaparız? Ünlü İsviçreli psikiyatrist Carl Jung, insan ruhunun gizemlerini araştırmaya adadı kendini. Ve mesajı çok net. İçinde beslediğin şey, dış dünyada deneyimlediğin her şeyi şekillendirir. Hayatta herkesin karşısına çıkan belirleyici bir an vardır. O an, iç huzurun ile seni çevreleyen ilişkiler arasında seçim yapman gerektiği andır. Bu, kolay bir karar değildir. Çocukluktan itibaren dış onayı önceliklendirmek için koşullandırılırız. Toplumun beklentilerine uyum sağlamak için şekillendiriliriz. Çoğu zaman bu beklentileri tam olarak anlamadan. Bize öğretilen şey, başkalarıyla barış içinde olmanın sevginin bir göstergesi olduğudur. Ama Jung, bu fikri sorgulamamız gerektiğini söyler. Kendini feda etmeyi gerektiren bir sevgi ne kadar gerçek olabilir? Her ilişki ruhumuzda bir iz bırakır. Bazıları bizi yükseltir, ilham verir, gerçek amacımıza bağlar. Ama bazıları da bizi tüketir, güvensiz hissettirir, özümüzden koparır. Bu duygusal yorgunluk tesadüf değildir. Jung'a göre bilinçli zihnimiz ile bilinçaltımız arasında derin bir uyumsuzluk sonucu oluşur. İçsel sinyallerimizi görmezden geldiğimizde, dışsal baskıların hayatımıza yön vermesine izin verdiğimizde bu kopukluk meydana gelir. Kendi ihtiyaçlarımıza kulak vermek yerine dış dünyadaki gürültüye odaklanırız. Bil ki sen de böyle bir şey yaşadın. Dışarıdan bakıldığında mükemmel görünen bir ilişkide olabilirsin. Çevrendekiler huzur, denge, hatta mutluluk görüyordur. Ama derinlerinde açıklayamadığın bir huzursuzluk var. Bu his ne bir eksiklik ne de bir kusur, bilinçaltının sana bir şey anlatmaya çalışması, iç sesin hayatındaki bir şeyin gerçek doğanla uyumlu olmadığını söylüyor. Eğer bu sesi bastırırsan kronik bir tatminsizlik hissi içine düşebilirsin. Yavaş yavaş kendi isteklerini ve ihtiyaçlarını unutabilirsin. Jung bilinçaltının doğrudan kelimelerle iletişim kurmadığını söyler. Açıkça yazılmış mesajlar vermez. Onun dili semboller, rüyalar ve duygular üzerinedir. Bir kişi ya da durum enerjini tüketmeye başladığında bu bir rastlantı değildir. Daha derine bakman için bir çağrıdır. Kendinden neyi feda ettiğini sorgulaman için bir davet. Huzurunu mu, kendine olan saygını mı, özgünlüğünü mü? Asıl mesele bu durumları kaçınarak değil, yüzleşerek aşmaktır.
Analitik psikoloji her çatışmanın bir büyüme fırsatı sunduğunu öğretir. Ama gelişmek için cesur bir karar almak gerekir. Önceliği iç huzuruna vermek gerekir. Bu, ilişkilerden tamamen vazgeçmek anlamına gelmez. Sadece sınır koymayı öğrenmek, gerektiğinde hayır demek, sana hizmet etmeyen şeyleri bırakmak anlamına gelir. Ama bırakmak hiç kolay değildir. Tanıdık olanı terk etmek insanda doğal bir direnç oluşturur. Bu direnç gölge yanımızdan gelir. Tanıdık olanın güvenliğine tutunmaya devam ederiz acı verse bile. Ama Jung der ki gerçek dönüşüm gölgemizle yüzleştiğimizde başlar. Gölgemizi yok etmek gerekmez. Onu tanımak, kabul etmek, kendimizin bir parçası olarak görmek yeterlidir. Ve her defasında huzurunu önceliklendirdiğinde bilinçaltına güçlü bir mesaj göndermiş olursun. Daha iyisini hak ettiğini söylersin. Bu basit gibi görünen hareket nasıl hissettiğini, kendini nasıl gördüğünü ve gelecekte hangi insanları hayatına çekeceğini değiştirir. Gerçek benliğinle uyum içinde yaşadığında doğru insanlar ve doğru deneyimler kendiliğinden hayatına dahil olur. Jung'un en güçlü içgörülerinden biri, ilişkilerin ruhumuzun aynaları olduğudur. Bizi etkileyen, ilham veren ya da sinirlendiren her şey, içimizdeki bir şeyin yansımasıdır. Kabul etmesi zor olabilir, özellikle mutsuz eden bir ilişkideyken. Ama Jung daha derine bakmamızı önerir. Bu deneyim bana ne anlatıyor? Eğer seni tüketen bir ilişkiye sıkışıp kaldığını hissediyorsan, ilk tepkin karşı tarafı suçlamak olabilir. Ama Jung gerçek gücün içsel keşifte olduğunu söyler. Kendine şu soruyu sor: neden bu ilişkiyi sürdürüyorum? Neden bırakmaya korkuyorum? Gölgemiz burada büyük rol oynar. Bazen bizi en çok zorlayan insanlar bilinçaltımızdaki çözülmemiş yanları yansıtır. Örneğin baskıcı bir partner sınır koymadığımızı gösterebilir. Sürekli eleştiren bir arkadaş içimizdeki güvensizliği yansıtabilir. Bu desenleri tanımak kötü muameleyi kabul etmek anlamına gelmez. Sadece onları büyümek için bir fırsat olarak görmek demektir. Jung kişisel gelişimin konfor içinde değil, zorluklarla yüzleşerek gerçekleştiğini söyler. Huzurunu seçmek sadece seni tüketen şeylerden vazgeçmek değil, aynı zamanda en derin korkularına yüzleşmektir. Yalnızlık korkusu, değişim korkusu, belirsizlik korkusu, bırakmak cesaret ister. Daha iyisinin geleceğine inanmayı gerektirir, henüz görmesen bile. Bıraktığında hayatında yeni şeylere yer açarsın. Jung, bilinçaltımızın iç dünyamızın dış dünyaya yansıması olduğunu söyler. İçsel dönüşüm yaşadığında dış dünyanda değişmeye başlar. Hayatına giren insanlar sana öğretecek şeyler taşır. Seni tüketen ilişkiler artık seni çekmez hale gelir ve zamanla gerçek benliğine en uygun ilişkiler doğal olarak hayatında yer bulur. İç huzurunu seçmek, kendini izole etmek değil, daha bilinçli ilişkiler kurmaktır. Daha sağlıklı bağlar oluşturmaktır. Zamanla hayatına daha çok saygı, daha çok uyum, daha çok sevgi dahil olur. Ve bu tesadüf değildir. Seçimin senin elinde. İç sesini dinlemek, kendine değer vermek, daha huzurlu bir yaşam sürmek için bugün bir adım atabilirsin. Çünkü her küçük seçim seni daha büyük bir dönüşüme götürür. Jung'un dediği gibi dış dünyan, iç dünyanın bir aynasıdır. Eğer içsel dönüşümünü başlatırsan, dış dünyada seninle birlikte değişecektir.